Sayın Bakanım, okulumuza hoş geldiniz. Ben 8B sınıfı öğrencilerinden Ali Öz. Sizi okulumuzda görmek bizi çok mutlu etti. Sizin adınıza orman...
Sayın Bakanım.
Memnun oldum.
Sayın Bakanım, fotoğraf
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Bakanım, hediye verin.
Ben de bir gireyim mi?
Abi, şurayı bir açalım.
Merak etme, benim korkum falan yok.
Oraya geçmeyelim lütfen.
Alın burayı kapladılar.
Kolay gelsin. Harika, harika.
Limon, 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 limon.
Evet, kiraz, kiraz ve çilek.
Çilek, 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 çilek.
Gel, ve fındık. Mandalina ve fındık.
Mandalina ile fındık.
Gel tatlım. Evet. Evet. Tam ortaya. Gel.
Kolay gelsin çocuklar. Hoşça kalın. Okullarımızın açıldığı bu hafta bizim özellikle veriye dayalı olarak yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. İlkokul ve ortaokullarda %80'in üstünde bir katılım var.
Liselerde de %70'in üzerinde bir katılım var. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Çocuklarımızda ve velilerimizde çok yüksek bir katılımla okulların açılmasının desteklendiğini gösteriyor. Bu bizi elbette mutlu ediyor ama bir taraftan da tedbirlerimizi güçlendirmek, ortaya çıkacak olan muhtemel problemler için önlemler almak öncelikli vazifemiz. Bütün odağımız oraya yoğunlaşmış durumda ve bize CİMER'den gelen ya da başka kaynaklardan gelen veli mesajları, çocuk mesajları, on binlerce mesajdan söz ediyorum. Büyük bir mutluluk ve beklenti içerisinde bizim bu süreci öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz için, velilerimiz için daha da kolay kılmamız ve bu süreçte sorun yaşanmaması konusunda daha yüksek önlemler almamız gerekiyor ve şu anda yaptığımız şey de o zaten. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya'daki okullarımızla bir takım incelemeler yapıyoruz. Öğretmenlerimizle görüşüyoruz, yöneticilerimizle görüşüyoruz. Sayın Valimiz, Sayın Başkanlarımız olmak üzere değerlendirmeler, istişareler yapıyoruz. Ve bütün Türkiye'yi gezerek yerinde, sahada, okul okul ne tür durumlar var, neler yaşanıyor, yapabileceğimiz neler var, bunları belirlemekle meşgulüz. Bütün arkadaşlarımız sahaya dağılmış vaziyette. Okulun temiz belgelerinin gereğinin yapılıp yapılmadığı noktasında tedbirler ve denetimler yapılıyor. Ben bu süreci el birliğiyle götüreceğimizi düşünüyorum ve velilerimizin, öğretmenlerimizin desteğine ihtiyacımız var. Ve bu renklere göre ayrılmış olan şehirlerimizin aslında bu dönemde daha da dikkatli olarak maviye doğru yönelen bir çalışmanın, çabanın, gayretin içinde olmalarını bekliyoruz. Bunu da görüyoruz. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bakın burada çocuklarımız okul bahçesinde temassız oyun oynuyorlar. Bunlarla ilgili her türlü hazırlıklarımız var. Elbette bazı istisnai durumlar olabilir, bazı eksiklerimiz olabilir. Bunları da derhal düzelterek, gereken tedbirler alarak elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Ben bütün öğretmenlerimize sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bugünler zor günler ve onların desteğiyle, okul yöneticilerimizin desteğiyle bu güzel günleri beraberce oluşturacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi çocuklar bir Bayram yeri gibi bakıyorlar. Yani sınıfların heyecanı, atmosferi çok farklılaşmış. Bir olağan sınıfın ötesinde başka bir sevinci yaşıyor çocuklarımız, öğretmenlerimiz. Bunu gözlerindeki pırıltıdan ve seslerindeki tondan anlayabiliyorum. Elbette şehitlerimizin olduğu bir günde çok daha büyük sevinçle, çok daha büyük bir mutlulukla bunu göstermek mümkün olabilir ama böyle bir günde yüreğimizdeki burukluk bunu da engelliyor. Ben okullardaki sevincin hep hatırlanması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Elbette zaten şehir bazlı yerinden yönetim yaklaşımı bu gayeyi güdüyor ve çocuklarımızın okullara gelişi, şehirlerin kırmızıdan maviye doğru seyrederken alacakları mesafeye göre de okulların durumunda değişkenlik olacak. Bu aslında bir yarışma da, yani iyiye doğru, sağlığa doğru bir yarışma, bir koşturma da bu aslında. Bu anlamda da Sayın Valilerimizin gözetiminde bu konular gayet rahat bir şekilde ele alınıyor ve yürütülüyor.